Evim benim. Evim geçmiş.
Çekil önümden lan, lan, lan evim yanıyor lan evim yanıyor. Çekil.
Ay bir tek sen mi kaldın bana? Canım benim. Ay. Gözlerim. Ay.
Ev sahibi siz misiniz?
Biziz biziz. Niye çıktı bu yangın?
Fişte ütü bırakmışsınız.
Ütü mü? Çınar. Sen ütü mü yaptın ki ya?
He ya he ütü yaptım. Baktım boynuma kondurduğum kelebek kırışmış. Aa dedim, kırışık kelebekli damat mı olur? Bir koşu eve gideyim de kelebeğimi ütüleyeyim, geri yerine takayım dedim. Yeşim sen ne saçmalıyorsun ya?
Ay ben kahrımdan ne saçmaladığımı biliyorum be. Of ee. Kim ütü yapar ki?
Ev gitti ev.
Ee, aa, abi ya sen evden çıkmadan ütü yaptın mı?
Ee, şey Yeşim, ben bugün hiç buraya gelmedim.
Benim eşyalarımı kim getirdi o zaman?
Ee, Nehir.
Ne? Nehir mi? Ay o manyağın benim evimde ne işi var ya?
Ya hiç bana diklenme Yeşim. Sen böyle ben ve Defne ile alakalı olarak böyle bir oyunlar içerisine girince ben de haliyle Nehir'i yolladım. E, tesadüf o ki bu akıllı Laz kızı da Polat'ı yollamış.
Defne, bu adam ne diyor? Bana bu adam yalan söylüyor de, saçmalıyor de. Defne ne diyor bu adam?
Ee, yok. Valla bence gayet ciddiydi. Ee, tabii siz böyle bakınca keşke ciddi olmasa diye de bir düşündüm ama sanırım boş bir umut. Ciddisin değil mi Yalın?
Her kelimesi.
Allah'ım! Ne yaptınız siz acaba ya? Hayır ne yaptınız yani ha? O iki deli bu eve sokulur mu ya? Ay Allah'ım yaktılar evimi ya.
Ah ulan Polat, ah ulan Polat.
Of Nehir, of, of.
Nerede lan lan bunlar? Toprak abi, Polat nerede?
Ne bileyim lan ben.
Hakikaten lan. Nehir nerede? Deniz?
Nehir? Nehir sizle gelmedi mi önden?
Nehir mehir gelmedi bizle.
Nerede ya Nehir? Onlarla ne alakası var oğlum?
Hay ne alakası var Toprak abi ya? Bilmiyorum farkında mısın? Polat'la Nehir evimizi yakmışlar ve birlik olup kaçmışlar. Ay! Altınlar Nehir'de.
Nehir, kuzum sen tut bunu. Tut altınları. Ben Defne'ye yardım edeyim yoksa Yeşim kırk saatte hazırlanamaz.
Bir dakika, ben ne yapacağım şimdi bunları?
Geliyorum, dikkat et kuzum.
Nehirde mi?
Haydi.
İtfaiyeci Bey, ben şikayetçiyim. Niye? Çünkü Polat'la Nehir benim evimi yakmışlar. Niye? Çünkü Polat'la Nehir benim altınlarımı alıp kaçmışlar. Ay. Komiser!
Babaanne! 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 Babaanne ne yapıyorsun? Babaanne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.